Merhaba abi, sağ ol, teşekkür ederim.
Merhaba.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür ben de iyiyim. Allah razı olsun.
Sizinle çok tatlı bir röportaj yapmıştık.
Evet. Evet.
Çok da izlendi.
Evet, Allah razı olsun.
Yani her ne kadar bak bazı fikirlerimiz uyabilir.
Uymayabilir.
Bazı fikirlerimiz uymayabilir.
Evet.
Fakat medenice konuşabilmek çok önemli bir erdemdir.
Evet. Tabii.
Değil mi? Değil mi?
Şimdi Ayhan abi müsaade edersen ben 2 dakikadan fazla olmamak şartıyla çok kısa, çok önemli bir iki konuyu değinmek istiyorum.
Medenice. Buyurun abi. Buyurun efendim.
Siz ekonomi konuşuyorsunuz. Ben ekonomiyle ilgili aslında konuşmak istemiyorum ama çok kısa bir şey söyleyeceğim. Geçen programda biraz uzun anlatmaya çalıştık ama çok kısa özetle bizim halkımızın önemli bir kısmı ekonomik sıkıntı çekiyor. Darlık çekiyor, sıkıntı çekiyor. Burada bence birinci etapta yapılması gereken insanlarımız elini vicdanına koyacaklar. İşverenler yazlık almak, lüks araba almak, bilmem ne yapmak yerine işçisinin daha iyi yemesini, daha iyi şartlarda 2 kilo fazla portakal alması, 2 ekmek fazla alması gibi, çocuğuna bir ayakkabı alabilmesi gibi nasıl yapabilirim? Ayda 5 bin lira, 10 bin lira nasıl fazla verebilirim? Bunun derdine düşerse ekonomi kökten çözülür. 2 2 daha 4. Bunu
Zenginlerimiz diyorsun biraz daha hassas davransın.
biraz daha hassas davransın.
Tamam. Mesela yöneticilerimiz nasıl davransın abi?
Elini vicdanına koysun. Şimdi
İdarecilerimiz. Mesela şöyle bir misal vereyim. Oraya lafı getirdiğin için o örneği vereceğim.
onlar da daha dikkat etsin.
Bu hafta Kayseri'de bir sucuk mangal partisi yapıldı.
Evet, evet. Evet.
Değil mi?
Doğru.
Duydunuz mu?
Doğru, haberimiz var, evet.
Gördünüz mü? Haberiniz var.
Evet.
Orada sucuk mangal partisi konmuş. Yani belediye başkanının savunması, yani burası Kayseri kardeşim.
Şu an evet.
Sucuğumuzu, pastırmamızı tanıtacağız. Leblebi mi yedireydik millete dedi yani.
Şimdi şunu söyleyeyim.
Ne diyorsunuz abi? Millet bu durumdayken bak çoğu sıkıntı çekiyor dediniz.
İnsanoğlu hata yapar ama 1-2 senedir insanlar et yiyemez hale geldiler. Bu pahalılıktan sebep, enflasyondan sebep. Böyle bir dönemde daha dikkatli olmak lazım. 2 sene önce bunu yapsalardı belki kimse eleştirmeyecekti.
Mesela o adamlar evlerinde sucuk ve pastırma yese ki gelirleriyle bunu çok rahat yerler.
Evet.
Yese
Kimse bir şey görmez kimse.
kimse bir şey demez. Ama milletin gözünün içinde bunu yapmak ahlaki mi, etik mi yani?
Yani. Evet, evet, evet. Yani bir milletvekili olduğunuz zaman sorumluluğunuz artıyor. Başkan olduğunuz zaman sorumluluğunuz artıyor. Çok daha 10 kere düşünüp bir kere iş yapmak lazım.
Hem zenginlerimiz o zaman, hem zenginlerimiz, hem idarecilerimiz, hem yöneticilerimiz o zaman davranışlarına dikkat edecek.
Evet. Yani yanlış.
Halk sıkıntı çekerken.
Aynen öyle. Bu yaptıkları yanlıştı.
Değil mi abi? Bitti bu kadar abi.
Tek yeri özeti bu.
Hangi partiden olursa olsun abi.
Ben şimdi ekonominin dışında şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın çok önemli, çok önemli bir konu var.
Buyurun.
Çok önemli bir konu var. Yani şu an İsrail Gazze'de bir sene boyunca katliam yaptı. Şu an Lübnan'a geçti. Bir günde 500 kişiyi öldürdü. 2000 kişi yaraladı. Çocukların bacakları koptu, kolları koptu. Anneleri paramparça oldu. Yani bakın şu an bizim imkanımız var. Gücümüz var.
Allah bize güç vermiş. Bu gücü kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Allah için, kendi geleceğimiz için bu gücümüzü kullanmamız gerekiyor. Hükümetimiz bunu yapamıyor. Çünkü biz solcu sağcı kavgasına, ideoloji kavgasına, CHP AKP kavgasına şu an zaten böyle diken üstünde gidiyoruz. Yani ne olur her Müslümanım diyen hangi partiden olursa olsun hükümeti şu an desteklesin, bu konuda desteklesin. Ne olur şu İsrail'e birazcık bir şeyler yapalım. Zaten o kadar korkaklar ki, o kadar korkaklar ki bir diş bekliyorlar. Hiçbir yerde bir diş yok. İran bile diş gösteremiyor, göstermiyor. Bu kadar korkak bir İran var ki bizim ciddi bir
Ama abi bak. Dur, dur şimdi. Evet abi, kaldığımız bataryayı değiştirdik. Kaldığımız yerden devam edelim abi.
devlet bizim şu an ciddi bir boykot yaptığımızı görseydi bir adım daha fazlasını yapardı.
Tamam da abi Taksim'de sade abi Taksim'de Saadet Partili zannediyorum birçoğu olan mümin mümine kişiler orada protesto yaptılar.
Boykot
Yani gemiler konusunda hani giden İsrail'e giden gemilerle.
2009'u mu diyorsun? Ha yeni.
Hayır abi, daha yeni ya, bundan 3-5 ay önce orada bu insanlar joplanmadı mı abi?
Ha tamam. Tamam. Taksim'de değil mi?
Evet, joplanmadı mı abi?
Evet.
Sen diyorsun ki hükümetin <laughs> şeyine destek ver diyorsun.
Şimdi hükümet
Hükümet joplattı abi, İsrail'e karşı eylem yapanları joplattı abi.
ben şuna inanıyorum. Ben şuna inanıyorum. Hükümetim şu an ekonomik krizler bilmemler çok had safhada olduğu
Ha, hükümeti zorlayalım diyorsan eyvallah.
için yani halkı memnun etmeye uğraşıyor ama biz neyle memnun olacağız arkadaş? Biz neyle memnun olacağız? Biz şu an en azından boykotu becerseydik ben inanıyorum ki devletimiz bir adım daha atacaktı, daha ilerisine gidecekti. Biz boykotu dahi beceremedik. Ne olur şu siber saldırıdan sonra bari boykotu becerelim.
Abi boykot dediğin nedir abi? Senin boykot dediğin ne abi?
İsrail malı kullanmamak.
Hangi mesela diyelim marketlerde binlerce ürün var abi. Hangi ürünler İsrail malı ve İsrail menşeli? Yüzde kaçı mesela?
%80'i falan, %70'i.
Değil mi yani?
Ne yapacaksın? Alternatif ürünler çıkacak çok hızlı bir şekilde. Ne olacak? Boykot marketler açılacak çok hızlı bir şekilde. Yani 6 ay sıkıntı çekeceğiz. Fazla sıkıntı çekmeyeceğiz ki. Çamaşır makinende çamaşırını kaliteli yıkayamayacaksın. Sorun bu mu? Adamın kolu kopmuş, bacağı kopmuş, ailesi paramparça olmuş, açlıktan ölmüş. Bizim şimdi çamaşırımız mı kaldı, ayakkabımız mı kaldı, ütümüz mü kaldı? Yani Coca-Cola'mız mı kaldı, neyimiz kaldı yani? O yüzden arkadaşlar ne olur elimizi vicdanımıza koyalım. İlk önce boykottan başlayalım. Bir de şu var, ben şuna da kızıyorum. Bak ben o görüntüleri izleyemiyorum. Ben o görüntülere bakamıyorum diyen insanlar arka taraftan İsrail mallarını alıyor. Herhangi bir cihat çağrısı yapmıyor. Görmemezlikten geliyor. Ya arkadaş bu iş böyle olmaz. Ne olur bu iş bizi vuracak. Bu iş bela bizim başımıza çökecek. Böyle olmaması için.
Abi sen Türkiye oraya gitse onlar işte aslında çok korkak bir millettir, devlettir falan diyorsun da.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi abi söylenen şu.
Hı.
Söylenen şu. Hani oradan Hamas, Hizbullah neyse veya Lübnan, İran attığı füzelere karşı Kürecik'teki efendim üstten, radar üstünden sinyaller gönderilip İsrail korunuyor diyorlar.
Evet. Hı hı.
Ne diyorsun abi buna?
Evet.
Bilmiyorum.
Bir saniye bir cevap versin.
Onu Erbakan söylemişti herhalde değil mi?
Abi bunlar söyleniyor, konuşuluyor yani.
Bilal Erbakan neydi ismi?
Siyasiler işte ne bileyim bilim adamları konuşuyorlar bunları yani. Kürecik'teki sinyallerle korunuyor diyorlar.
O bataryadan patlama olayı nasıl oldu biliyor musun? Lübnan'a Mossad ajanları zamanında Lübnan
Ben o zaman Ayhan abi sana cevap vereyim.
Dur bitirsin. Sana özel söz vereceğim.
askerlerine batarya verdiler. Batarya verince Mossad ajanları gitti, o bataryanın içine bir çip koydular.
Tamam işte yani şey bir şirket kurmuşlar. O şirket üzerinden, Danimarka'da şirket üzerinden
Şirket kurmuş, batarya satarken ha.
Ben şuna inanıyorum.
Hizbullah elemanlarına satmışlar. Evet.
Bana insanlar kızarsa kırsın. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın Müslüman olduğuna inanıyorum. 2009 muydu, 6 mıydı, 7 miydi? Nasıl One Minute dedi, o olayı eleştirdi insanlar. Her şeyi eleştiriyorlar. Bugün Amerika'ya, Avrupa'ya, İsrail'e Tayyip Erdoğan kadar meydan okumuş. Onlara en azından bağırarak, çağırarak, haykırarak meydan okumuş bir başbakan gösterin 100 yıl içerisinde. Böyle bir başbakan, cumhurbaşkanı gösterin bana bir tane. Yani bunları da görmemezlikten gelmeyelim arkadaş. Şu an Kürecik'te bilmem ne yapılamıyorsa. Ya arkadaş sen kolunu bırakamıyorsun daha, senin devletin ne yapacak sana ya? En ufak şeyde zaten hükümet yıkılmak üzere şu an, kıl kuyruk gidiyor.
Niye?
Yani he?
Niye? Hayır, niye yıkılmak üzere hükümet?
Abi sürekli yani İsrail bize saldırmıyor, Amerika bize saldırmıyor. Biz kendi kendimizi yiyoruz zaten ya. Yani onlar da tabii biz de ne yapabiliriz, böyle nasıl ajan sokabiliriz, nerede fitne çıkartabiliriz uğraşıyorlar da. İşte Taksim'de bomba patlattılar geçen seçimden önce filan. Kimin işi? İsrail'in işi. Yani o yüzden arkadaşlar birlik beraberliğe çağırıyorum. Bırakalım CHP'yi, solcuyu, sağcıyı, AKP'yi filan. Birlik, şu dönemde kardeşlerimiz için birlik beraberlik olup devlete çağrı yapalım. Boykotla gücümüzü gösterelim.
Şimdi abi şöyle bir şey, sen hatırlarsın.
Yani bir şey yapalım, başlangıç yapalım.
Sen hatırlarsın.
Ha.
Bu Filistin meselesi yeni bir mesele değil.
Tabii.
2002 yılına kadar her cuma Beyazıt Camisi'nde cuma namazından çıkışta Filistin için eylem yapılırdı.
Evet.
Ne zaman bitti bunlar? AK Parti iktidara geldiği yıldan sonra bu eylemler yapılmadı abi.
Niye? Ben 20 senedir defalarca eylemlere katıldım Filistin'le alakalı.
Filistin'le alakalı. Nerede? Nerede?
Burada Beyazıt'ta, Eminönü'nde, geçen Eminönü'nde işte.
Geçen işte bu olaylardan sonra ama işte.
Fatih'te.
Ama o zamanlar her cuma böyle bir eylem yapılırdı Filistin ile alakalı.
Fatih'te. Yok yani sen ama sen
Sonradan bu eylemler kaldırıldı. Kaldırıldı.
Ayhan abi.
<laughs> Abi yanlış mı söylüyorum bilmiyorum abi.
Ya şu an Netanyahu'ya sen bir zalimsin, kasapsın diyen adama sen nasıl İsrail'in arkadaşısın diyorsun ya?
Ben öyle bir şey demedim efendim. Niye kaldırıldı diyorum bu eylemler niye kaldırıldı diyorum.
Oraya geliyor. Oraya geliyor. Oraya geliyor ama iş.
Abi ben öyle bir şey demedim yani.
AKP hükümeti geldikten sonra diyor bu işleri kaldırdılar.
Abi ben
Niye kaldırdılar?
Eylemler kalktı diyorum.
bizzat katıldım.
Niye kalktı?
Ben bizzat defalarca katıldım diyorum.
Filistin'in problemleri mi çözüldü abi?
O 2002'den sonraki bütün eylemlere katıldım. Her yerde katıldım eylemlere. Sen nasıl eylem yok diyorsun abi?
Abi olayların olduğu dönemlerde eylemler oluyor zaten genellikle. Ama ben diyorum ki her cuma günü Beyazıt Camisi cuma çıkışında Filistin için eylem yapılırdı.
Yo.
Bunlar niye durduruldu?
Yani her cuma çıkışı da eylem niye yapılır bilmiyorum ki.
Abi bir bakalım ya akşam eve gidince.
Hayır hayır, niye yapılır yani?
İnternetten bir bakalım. Bu Beyazıt'taki Filistin eylemleri hangi tarihe kadar yapılmış, hangi tarihten sonra bırakılmış bir bakalım abi internetten.
Neydi abi?
Hı.
Beyazıt'taki eylemler. İnternetten hemen
Filistin'le alakalı her cuma eylem yapılırdı.
Ayhan abi teşekkür ettim.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Ayhan abi teşekkür ettim.
Söyle canım.
Allah'a emanet.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Geçenlerde bir tane kadın röportajını izledim, tamam mı?
Evet.
Bu abi diyor ya, boykot. Boykot şeklinde ancak maddi olarak çökertiriz. Kadınlar da yani en azından zarar uğratabilir.
Çökertebilir miyiz sence?
Çökertemeyiz.
Hı.
Zaten bu savaşın belirtisi, anladın mı?
Bu İsrail'in o malları Türkiye'ye mi satılıyor sadece?
Sadece Türkiye sanmıyorum, bütün dünya sözü.
Bütün dünyaya satılıyor yani.
Ben sadece Türkiye'de Filistin'de dair adına protesto yapmıyorum. Dünyanın her yerinde Filistin halkının yanında olanlar var.
Ya abi bir tek Türkiye'nin meselesi değil zaten bu.
Bu dünyanın meselesi.
Ya 57, 57, 57, 58 tane, 57, 58 tane İslam ülkesi var.
Dünyanın meselesi.
Değil mi? İsrail o bölgede şu serçe parmağı kadar bir ülke.
Evet.
Ne olmuş bu Müslüman ülkelere?
5 milyon.
Ne olmuş bu Müslümanların imanlarına?
Ben sana bir söyleyeyim mi?
01.06.2024'te yapılmış eylem.
Ben
En son.
Ne abi?
sana bir söyleyeyim mi Ayhan abi?
En son yapılan eylem 01.06.2024'te.
Kim? Yani bu savaştan sonra.
Aynen.
Ona o aralara bakacaksın işte.
Araları bilmiyoruz.
Boykot yönünden biz onların biz
Aralara bakacaksın. O savaş başlamadan önceki aralara. 2023 7 Ekim'den öncesine bakacaksın.
boykot yönünden biz onların maddiyatı tutuyoruz. Biz diyoruz yani ne olmuş bu Müslümanlar? Biz kendimiz bir şey yapmıyoruz Müslümanlara ne laf söylüyoruz ki? Biz kendimiz onlara yaltakçılık yapıyoruz.
Şimdi abi o Filistin nasıl kurtulur?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen bana onu söyle. Sen bu Filistin nasıl kurtulur?
3 ay, 5 ay önce, 5 ay önce bir tane kadın ne dedi röportajına, aynı senin gibi sokak röportajına dedi, çok konuşuyorlar da oraya dedi 3 ayda taburuyla yok ederiz.
Bana projeni anlat. He. Tamam.
Anladım, 3 ay taburuyla konuşur. İsrail büyük bir Yahudi lobisi olduğu için, dünyanın ana merkezi olduğu için, büyük bir merkezler olduğu için biz onlara saldırdığımız zaman büyük devletler de bize saldıracak. Sırf bu büyük savaş olmasın, ülkeler ambargo konulmasın diye bazı devletler yanaşmıyor. Yoksa
İşte bir ülkeye saldırmak o kadar kolay mı, basit mi bu global dünyada yani?
yani bu zaten eskiden nasıl bu şekilde eskiden nasıl
Yapabilir mi Türkiye yani böyle bir şey? Hı, evet.
atla silah savaşı, şimdi ekonomi teknolojik.
Bu gücümüzle işte biz onu yapabilir miyiz mesela?
Aslında biz yapabiliriz de, biz yaparız da bizim devlet Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet, bak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin düşmanı çok olduğu için Türkiye Cumhuriyeti ayağa kalktığı zaman çok saldırırlar.
Yapabilir miyiz? Senin projen ne? Sen ne istiyorsun? Abi engeller var. Bak engeller var. Şunlar.
Türkiye hem içeriden hem dışarıdan mücadele ettiği için Türkiye ayağa kalktı mı Türkiye saldırırlar.
Engeller var, şunlar var, bunlar var.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Eyvallah ben katılıyorum.
İsrail 7 milyonluk bir ülkedir.
Ya ben katılıyorum.
Oraya 3 saniyede bizim alay komutanı 3 saniyede alır.
İşte senin projen ne? Projeni anlat bana.
Abi teknolojisini ülkeleri maddi olarak çökerteceksin ya da savaş başlatacaksın. Başka bir şey değil.
İşte
Ben sana bir söyleyeyim. Türkiye Ama İsrail'i 3 saniyede yok ederiz. 3 saniye.
3 saniyede.
3 saatte yok ederiz.
3 saat, 3 saatte.
Bizim ülkemiz oraya 3 saatte. Bir teknoloji ana merkezi Mossad ajanlarının olduğu, Mossad'ın olduğu yere ana saniyede çökertirsin. Bizim teknoloji Türkiye hacker takımı var. Tamam mı?
Hacker takım, evet.
Hacker takımı var. Onlar zaten alttan alın bizim oraya 3 saniyede alırız. Ama biz savaş şu şekilde olmuyor. Biz oraya saldırdık mı bütün dünya bize saldırır.
Hı.
Türkiye'nin zaten içeriden dışarıdan çok düşmanı var.
Yani bir engel var yani.
Engel var.
Var. He.
Aslında bu Mossad ajanları da zaten Lübnan,
O zaman oraya saldırma o kadar kolay değil yani.
bu oranın savaşmanın artık bazı şeyler başladığı için Melheme Kübra oluyor bu, anladın mı? Hani Mehdi Aleyhisselam Melheme Kübra. Hani onlar kendi tarafını seviyor, herkes kendi tarafını tutuyor, anladın mı? Melheme Kübra oluyor bu.
Eyvallah. Peki, teşekkür ederim.
Zaten büyük bir savaşın kopması, Yahudilerle Müslümanların savaşması Mehdi Aleyhisselam'ın şeyidir, anladın mı?
Gelmesi demek.
Gelmesi demek. Yani bu savaş zaten ezelden beri vardı.
Peki, teşekkür ederim.
Daha ezelden beri vardı. Şimdi devam ediyor.
Tamam.
Oranın yok olması belki Mehdi Aleyhisselam ya da Müslüman ülkelerine nasip olacak.
Var. Var, bitmez de zaten. Bitmez de. Peki, teşekkür ediyorum. Konuşalım mı abi?
Bilmiyorum ne hakkında konuşuyorsunuz.
Abi gündemi sen belirleyeceksin.
Ben gündem ne belirleyeyim abi?
Senin gündeminde ne var mesela abi?
Benim gündemimde ne var?
Ne var abi senin gündeminde?
Abi günü kurtarmak var.
Günü kurtarmak derken
Yani bugünü kurtarmak var yani.
kendin için mi yani?
Şimdi kendim için, çocuk için, yani günü kurtarmak var.
Çoluğun çocuğun için. He?
Bir şeyi beklentimiz yok yani.
Emekli misin?
Emekliyim.
Çalışıyor musun ayrı?
Çalışıyorum, Tabii mecbur çalışıyorum.
Ayrıyeten çalışıyorsun. Geçinebiliyor musun abi?
Zor.
Zor.
Zor. Bayağı zor. 14 bin liraya nasıl yapacaksın?
Ev kira mı?
Yok, ev kendi.
Ev kira olmadığına rağmen 14.000 lira emekli maaşın var. Bir de ayrıyeten çalışıyorsun. Buna rağmen geçinemiyorsun.
Anca. Anca geçiniyorum.
Şimdi adam abi 65 yaşında adam emekli.
Merak
12.500 lira alan milyonlarca insan var.
var.
Ve adamın sağlık durumları çalışmaya da müsait değil.
Evet.
Evi de kira.
Tamam.
İki de o çocuğu üniversitede okuyor. Bu amcanın durumunu bana anlat abi.
Onun durumu perişan. O adamın durumu perişan.
Sen şikayet ediyorsun. O adam ne yapsın abi?
Ben şikayet etmiyorum.
He.
Benim ne işim var? Benim yetse bana emekli maaşım çalışmam.
Ama günü kurtarmaya çalışıyorum dedin ya, şikayet işte bu.
Ama tamam işte o işte bak doğru söylüyorsun.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi?
Bir yemeğe gitsene.
Bu amca kusura bakma, sen azı çoktan almaya başlamışsın, <laughs> kusura bakma da.
Neyse ben tamam.
Boş konuş.
Abi sen ne diyorsun abi?
Vallahi ben ne diyeyim? Ben ne diyorum? O masum kızın katili kim?
Bulamadı mı devlet bu katili?
Bulamadı.
Hala bulunmadı mı?
Bulamadı. Hani ya bulacaklardı. Üstünde duracaklardı.
Hala bulunmadı mı?
Masum kızın katili.
Onun akrabaların hepsini aldılar, cezaevine tutukladılar içeri.
Ne oldu bu? Kimdir bu? Nedir? Bir ay oldu.
Sizce, peki abi sizce bunun katili biliniyor mudur?
Amcasını, karısını aldılar.
Ya herkes biliyor bunu.
Bilinmiyor mudur? Biliniyor mu?
Söylemiyor. Biliyor tabii.
Biliniyor ve söylenmiyor mu?
Söylenmiyor.
Yani bu normalde çözülmüştür diyorsun.
Tabii çözülmüş ama söylenmiyor.
Peki neden söylenmiyor? Acaba gündemde tutmak için olabilir mi yani?
Ya onu bilmiyor. Herkes biliyor niçin. Niçin olduğunu herkes biliyor.
Kadını annesi cezaevine tutuklu, cezaevine göre 15 yaşında cezaevine alındı.
Herkes biliyor onu. Onları kurtarmak için kimse söylemiyor.
Peki abi, Türkiye öyle bir hale geldi ki her yerde kan, dövüş, kavga.
Dövüş.
Mesela daha yeni bir hadise, Ümraniye'de bir polis genç kızımız değil mi?
Evet, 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 evet.
Şehit edildi. Şehit edildi.
Herifin bilmem kaç tane savukası var.
Adamın 26 tane dosyası var abi.
Savuka dosyası var. Ne oldu?
Bu adam elini kolunu sallayarak dışarıda nasıl gezebiliyor?
Nasıl gezebiliyor?
Gezerse böyle bir eylem yapacağı belli yani.
Belli. Bu ne biçim iş? Bu nasıl kanun? Bu nasıl devlet?
Şimdi çocuğu tuttuk, ondan sonra çöp torbasının içine koyduk.
İçine koyuyor.
Hayvan taşıma aracının içine koyduk. Ne olacak o polis kızımızın hayatı?
Evet.
Onun ailesinin acısı bitecek mi bunu yapınca?
Evet. Babasını öldürdü ya. Babasını öldürdü. Geçen gün ne bu, ne afat, bu ne iş, bu öldürdü.
Annesini babasını öldürenler değil mi?
Kellesini kesti attı. Bu nasıl millet bıçaklı kavga,
Birbirini bıçaklayanlar, trafikte kavga edenler. Niye böyle şiddet...
Ayhan abi eskisi gibi böyle kişiye sevgi, kişiye saygı, sevgi büyüye merhamet kalmıyor.
bu işte bu
Düzen bozuldu abi.
Tamam da toplumumuz niye şiddete meyilli bir toplum haline geldi abi?
niye ne şey yok, kanun yok, bir şey yok.
Neden bu hale geldik abi?
Ne yaparsan yap. Serbest her şey.
Fakirlik, düzen.
Her şey serbest. 16 sabıkası var. Her polisi öldürdü. Dışarıda geziyor. Polisi de öldürdü. Ne oldu? Yarın yine çıkacak. Hapishanelerde yer kalmamış. Herif diyor getirme, yer yok diyor ya.
Abi ben de sana bir şey söyleyeyim mi? Zamanında diyorlardı fakir çalmasını bilmediği için fakirdi. Çaldığımız zaman da cezaevine gönderiyoruz. Çalışacak durumda değilse ne yapacak adam?
Bir ekmek çaldı, herif bilmem ne kadar ceza yedi.
Var onlar amına koyayım, biz çalınca da cezaevine atıyorlar. Cezaevine atınca da yap. Yani en büyük hırsızlığı onlar da yapıyor. Çaldıkları zaman cezaevine çalışacak durumda değilsin. İstediğin zaman da niye istiyorsun diye darbe laf yapıyorlar. Nasıl olacak şimdi?
Mesela bu abi sen söyle, Dilan Polat, Engin Polat meselesinde 40 yılla yargılanıyorlardı, serbest kaldılar mesela.
Sonra 40 sene şey verdiler. Herifler hepsi bir de konvoy yaptılar.
Güzel güzel paylaşımlar yapıyorlar şu anda sosyal medyadan, havuzlu böyle villalardan.
Bitti. Bir de konvoy yaptı. Sanki ne olmuş? Bu ne bu? Kimse.
Torpili olanın uçurumu çok olur. Hani Dilan 40 yıl diyorlardı. 3 ay sonra çıktı torpili olanın dışarı.
İşte niye çıktı yani? Demek ki adalet işledi de mi çıktı?
Abi geçenlerde bir video izledim.
Hı.
Kurtlar Vadisi yeni filmi var ya.
Hı.
Polat Alemdar o zaman kimliğini değişti yani filmde.
Hı.
Ali canlandı, Polat Alemdar oluyor. Orada Üsküdar'dan hep Elif'le oturduğu bir sahne vardı.
Hı.
Orada otururken bir tane kız da erkek oturuyor. Diyor kardeş diyor sen diyor yağmur ya sen git diyor buradan. Yok diyor ben karım sevgilim otursun yok diyor. Çağırıyor yanına 200 dolar para veriyor, tamam mı?
Hı.
Diyor sen git diyor kızla beraber de otur bir yerde sıcak bir şey. Sonra oturuyor ne diyor biliyor musun orada? Diyor ki bir insanın koltuğundan etmek için para vermen kafidir.
Para vermen kâfidir.
Ha.
Para verirsen koltuğundan edersin.
Çok şey.
Demokratik hukuk devleti kurulmadan bu işte bitmez.
Şu an demokratik bir hukuk devleti değil miyiz?
Öyle mi? Öyle mi?
Ben size soruyorum efendim.
Hayır yok, öyle bir şey yok yani.
Öyle değil.
O Dilan o zaman tahliye olmaz ki.
Hı.
Yani bugün de hani yargı, eğitim ve cami ve spora siyaset girmiş. Bunlar bitmesi için demokratik hukuk devletinin olması lazım. Hukuk devleti yok şu anda.
Hukuk sisteminin çalışması gerekiyor.
Çalışması gerek, evet.
Adaletli bir şekilde.
Evet, çalışması gerekiyor.
Bu çalışmadığını düşünüyorsunuz.
Evet, tabii.
Adalete güven sarsıldı mı bu ülkede?
Evet. Evet, yok yani. Yok.
Sarsıldı.
Adalete ben şahsen güvenmiyorum yani.
Peki abi şu anda Türkiye'nin birinci problemi sizce nedir abi?
Hukuk devleti olmaması.
Hukuk devleti olmaması.
Evet.
Eğer hukuk devleti olursa bu ekonomi de düzelir mi o zaman?
Her şey düzelir.
Her şey düzelir.
Her şey düzelir yani.
Yani başta adalet mi geliyor abi?
Evet, adalet geliyor. Evet.
Adalet yerine gelirse her şey düzelir.
Her şey düzelir. Evet, ona bağlı yani. Onu yapmadan hiçbir şey olmaz yani. Hepsi hikaye yani.
Abi hani zamanında Atatürk dedi köylü milletin efendisidir. Yemin ederim başa geçen istediği gibi hüküm sürüyor. Kendileri bir kadına ya da bir başörtülü ya da bir pazarda dolaşan bir kadına edepsizlik yaptığı zaman kimse, biz mazlumlar ayağa kalkma, insanlar ayağa kalkmadığı zaman kalksa bile zarar veremiyorlar. Geçenlerde bir röportaj izledim. Çocuğun biri okulda okuyor. Bir hata yaptı, diyor ki diyor bana karşılık verirsen diyor senin diyor bütün sülalen yiyecek ekmek bulamaz diyor. Bunu bir söyleyen bir başkomiserdi. Anladın mı? Yani şimdi kendileri pazarlarda dolaştığı zaman elleri kolları her türlü fena azgınlığı yapıyor. Sırf bulundukları makamdan dolayı. Düşünsene bir başkomiser diyor ki senin diyor oğlun diyor bana bir edepsizlik yaparsa diyor, senin evladın değil bütün sülalen yiyecek ekmek bulamaz diyor. Bulundukları makama göre. Kendileri itlik yapıyor, karşılık veremiyor. Ne ceza ne dava açabiliyorsun. Dava açtığın zaman bütün ailen meylan gidiyor. Ama kendileri yaptıkları zaman sorun değil.
Peki ben abiyle devam edeyim. Abi mesela son hadise, yani gerçekten yürekleri yakan bir hadise. Ümraniye'de genç bir polis kız kardeşimiz şehit edildi.
Evet.
19 yaşında bir delikanlı tarafından. Abi bakıyorsun 26 tane suç dosyası var bu çocuğun.
Evet. Abi dehşet.
Ve serbest.
Evet.
Eli içimizde aramızda dolaşıyor abi bu.
Neden serbest? Neden serbest Ayhan abi?
Bilmiyorum abi neden serbest.
Abi
Vallahi Sivas'ta yani 2 gündür bizim çocuklar kan ağlıyor.
Neden?
Sivaslıyım yani, daha genç, dinamik, belki onun çocukları...
He kız Sivaslı.
He, ben de Sivaslıyım.
He ondan dolayı kan alıyorsunuz Sivaslı'dan.
Evet, evet abi.
Evet. E şimdi ailesini düşünelim be abi.
O da polis, daha yeni adam.
Yani gencecik bir kız ya.
Hem de yeni evlenmişler.
He?
benim için Sivaslı falan olması önemli değil.
Sen ol.
Tabii ki nereli olursa olsun abi bizim de yüreğimiz yanıyor abi ya.
İnsan olması. İnsan olması önemli abi. Bakınız yani.
Allah belalarını versin ya.
Hukukun eşitliği olmadan abi.
Abi ben sana soruyorum Ayhan abi. Yani bu adamın 26 tane dosyası var. Hani bu adamı neden bırakmışlar? Sebep ne?
Bu zamana kadar niye adam bırakıldı da bu işi en sonunda bunu yapacağı belli yani.
Yani hırsızlık var, gaps var, istismar var, kaçakçılık var, hırsızlık var. Her bok var yani söylemez sahip.
Gasp var, her şey var abi.
Her şey var abi.
Abi çocuğa cinsel istismar bile var ya.
Yani niye bırakıyor ya bu? Ne yani bu bakanın çocuğu mu?
Herhangi bir büyük başının çocuğu mu ya? Neden bırakıyorlar yani? Gariban bir şey olmuş olsa belki bırakmazlar.
Abi bir hakimin bir attığı tweet, bak bu şu anda görevde olan bir hakimin attığı bir tweet.
O hakim de alacak abi açığa mecbur.
Ha, savcı mı hakim mi bilmiyorum. Diyor ki uyuşturucu bir genç çocuk uyuşturucuya başladıktan sonra diyor hırsızlıktan başlar. Değil mi? Ondan sonra adam yaralamaya gider. Sonra fuhuştan, tacizden, ondan sonra ta baronluğa kadar gider abi bu iş.
Fuhuştan başlar, kadınsal fuhuştan başlar.
Garibanın çocuğu bir tane ekmek çalsa hemen
Her türlü suçu işler bu diyor.
Bir savcı da şöyle bir şey yolluyor.
Benim söylediğim başka bir şey mi?
Şu anda belki devamıdır, belki şeydir.
Benim söylediğim hakim, savcı değil.
Bir savcı diyor ki şu anda diyor adliyelerde diyor rüşvetle uyuşturucu baronları serbest bırakılıyor diyor.
Evet, Timur Soykan, gazeteci Timur Soykan'ın açıklamaları var. İsim de veriyor.
Yazdığıdır belki. Tabii tabii isim veriyor.
İsim de veriyor.
Savcı kendini gizlemiyor.
Filanca savcı, filanca baronu 250 bin dolar karşılığında serbest bıraktı diye isimler de veriyor adam.
İşte akıbetini hiçbir yerde göremedik. Yani bununla ilgili bir soruşturma açıldı mı?
Ben sana söyleyeyim, cezaevinde muhabbetler.
Kaç tane hakim açığa aldı?
Abi Adana'da mı Konya'da mı ne bir uyuşturucu operasyonu yapılıyor. Baron kim çıkıyor abi?
Savcı mı?
Savcı. Peki kuryeler kim abi?
Polis.
Polis.
Ayhan abi bu cezaevi.
Kime nasıl güveneceğiz abi?
Artık yeni Türkiye'de bunlar normalleşti.
Ayhan abi bu ve bak ben sana ben cezaevine 6 ay bir dönem yattım.
Yani.
Ben 2 ay boyunca bir metriste kaldım. Adam aylarca orada bizi başka yere gönderdiler ama adam orada herkesi koğuş patladı. Koğuşu başka yere gönderdiler. 15 kişilik. Adam orada tek başına kaldı. Hepimizi gönderdiler. O da uyuşturucu baronuydu. Yani cezaevinde bile uyuşturucu baronları el pençe, torpil dedim ya, torpil uçuran çok olur.
Evet.
Süleyman Demirel'in bir sözü var.
Buyur abi.
Diyor ki, sokak bir yerden cesaret almazsa işler yapamaz.
Yapamaz.
Sokak dediği şey devletin kurumlarını kastediyor. Yani devletten, yani işte savcısından, şundan bundan.
Tabii ki abi, devlet hele ki bu teknolojinin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde.
Yani o bakımdan yani biz önce yani bu vatandaş akıllıysa, vatandaş, Türk milleti akıllıysa hukuk devletini inşa etmek zorunda. Yani partilere oy verdiği parti hesap soracak. Gel kardeşim ben sana oy verdim. Sen ne yaptın mecliste?
Oy verdim. Evet.
Ne halt karıştın?
Seçim zamanında yanımızdasın.
Hesap sorması lazım yani.
Seçimden sonra niye yoksun?
Seçimden önce sorması lazım. Her ay gidip adamı çağırıp gel bakalım.
Seçim yanımızda zamanında.
sorduğu zaman da uzaklaştıracak.
Seçimden sonra da sorması lazım.
Seçim zamanında geliyorlar kapımıza kadar geliyorlar.
Evet, sorması lazım yani. Hukuk devletini inşa etmedikten sonra boş konuşuyoruz
Seçimden sonra
Ne sorabiliyorsun abi?
yani. Boş konuşuyoruz.
yanlarına bile yaklaşıyor.
Birinci sırada o yani. Çünkü yani şu anda bu dünyada her şeyi internet vesaire her şeyi görüyoruz yani. Çok rahat takip ediliyor. Bunu devlet de takip ediyor. Devletin haberi olmadan hiçbir iş olmaz yani. Yanlış hiçbir iş olmaz.
Abi bir insan bir eylem yapsa ikinci eylemi yapmaya bugünkü teknolojide fırsat vermez devlet zaten.
Devlet, evet. Evet.
Verilmemesi lazım zaten.
Şimdi bakınız yüz tarama bak.
Veremez ve vermez.
O kadar
Bakın şu
İstesin yeter ki.
veriyorsa ya bilerek yapıyordur ya da siber sistemi bozuktur.
alanda, bak şu alanda yüz tarama sistemi var.
Evet.
Suçlu buradan geçtiği zaman anda derzez etmeleri lazım. Niye yapmıyorlar? Suçluysan yapacaksın. Burada İstanbul'un her tarafında Edirne'den ta Hakkari'ye kadar araç tarama sistemi var.
Metrolarda.
Her tarafta var yani. Niye bunlar çalışmıyor? Çalıştırsınlar. Hukuk devleti olunca bunlar çalışır. Hukuk diyorum, başka bir şey demiyorum yani.
Hukuk.
Ayhan abi az önce bir şey söyledin ya.
Hayırlı akşamlar.
Cezalar yetersiz, cezalar.
Cezalar yetersiz.
Cezalar yetersiz. Evet, çok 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 cezalar hafif hafif cezalar hafif.
Cezalar var abi, ceza var. Ceza var da takip yok, takip.
Bakma tamam.
Hem cezalar yetersiz hem toplum düzeni ahlakı da bozuk abi. Ben şu an az önce sen dedin.
Acaba olan cezalar uygulanıyor mu işte abi yani? Mesela yetersiz cezalar uygulanıyor mu?
Cezalar evet.
Bir de o var yani.
Tamam da yani o şey yani o
Abi en büyük ceza nerede başlar biliyor musun?
Adam diyor ki benim bu kadar param var.
adam ya geçen gün canım kardeşim ya da geçen gün
Benim bu kadar param var. Ben işte milyar dolar yapmışım. Oradan birkaç milyon dolar veririm. Birkaç yüz milyon dolar veririm. Çıkarım
Abi
yok geçen gün televizyonda diyor görmedim.
6 ay sonra.
40 seneyle 40 yılla yargılanıyor.
Evet. Evet.
40 yılda yargılanıyor ya sen bunu 40 yılda yargılıyorsun
Evet.
3 ay sonra
Evet.
ve ondan sonra öbür mahkemede tahliye oluyor verdi yani.
konvoyla. 3 ay sonra.
Bu nasıl oluyor kardeşim?
Abi en büyük ceza düzen nerede başlar biliyor musun?
Öyle değil mi o şey?
Ailede başlar.
İsimlerini o
Dilan Polat.
Dilan Polat, Engin Polat.
Dilan benim. Babam onlar verdi yani. 40 yıl olan dedim 40 yıl yargılanıyor. Rahat dedim bu 25-30 yatar dedim falan bilmem ne. Abi baktım tahliye oldu çıktılar babaya. Yani bu yani yanlış mı?
Yanlış.
Yani biz mi yanlış biliyoruz? Yoksa yani şeyler mi yanlış biliyor?
Bunlar adalete olan güveninizi sarsıyor mu efendim?
Yani sarsıyor işte kardeşim bir yerde bu
Ayhan abi en büyük ceza düzen nerede başlıyor mu? Ailede başlar. Ailede başlar.
Ailede.
Yani toplumun elemanları hepimiz bir insandır. Bak sen az önce dedin ya uyuşturucuya başlayan adam bilmem hırsızlık yapıyor bilmem ne yapıyor falan. Ben zamanında futbolcuyken sigaraya bir başladım. Sigaradan sonra şimdi durduramıyorum kendimi. Sıkıntılarım arttı bilmem neler falan. Uyuşturucuya bir başladım artık önümü göremez oldum. Zamanında ben futbolcuydum, amatör futbolcuydum. Ailem vardı, işim vardı, gücüm vardı. Şimdi sigara bir başladım. Ne aile kaldı ne bir şey kaldı. Anladın mı? Her şey aile gereken cezayı, gereken ahlakı, gereken ortamı, gereken muhabbeti beslemezse çocuk sigara
bahane. Ben 35 sene uyuşturucu kullandım. 35 sene.
Hmm.
Ha, vallahi billahi.
Ama diyorsun ki sen şimdi, dayı
Sen mi dayı?
Vallahi billahi.
Dayı sen mi kullandın?
sen şimdi diyorsun ki
He, kullandım
Sen mi kullandın?
eski, bir dakika dur dur, bir
tabii ya.
Hayır, peynir mi?
dakika.
35 sene şey
Dinle dinle.
Peynir mi?
kullandım. He?
Peynir mi?
Ya hapçılıkla yaptım bilmem şey de yaptım, peyniri de yaptım, ondan sonra bir
Peynir mi? Vay be.
Şimdi hayır hayır, dayı diyor ki şimdi.
Var mı dayı? Var mı dayı?
cigaralıkla migaralıkla
Yo yo.
Var mı dayı?
bilmem ne varsa hepsini kullandım.
Kanal var mı baba?
Abi dayı diyor ki eski
Yani ama bıraktım ya, bıraktım Allah binlerce şey.
Kanal var mı dayı? Ha, ben de bıraktım valla.
Tamam, yaptık bir yerde bir şey yaptık.
Ben de çok şükür bıraktım.
eski uyuşturucu kullananlar diyor daha şeydi diyor,
Ama yani bırakılıyor yani bırak.
Zamanında ben de
dürüsttü diyor ama şimdikiler öyle değil diyor.
Ben Allah binlerce şükür bak 35 sene kullandım da sonra kimsenin malına,
şimdi ya bak Ayhan abi biz zamanında bundan
Malına yan
mülküne, bilmem namusuna benim.
eskiden öyleydi.
gözle bakmadın
Vallahi
Öyle bir şey yok.
kimseye.
billahi bak ya vallahi billahi.
Eskiden 15 sene önce biz 20 TL eroin alıyorduk. Hiç kavga gürültü herkes mesela kavga ettiğimiz zaman teke tek şimdi bir kişi kavga ediyor 35 bin kişi birdendir.
Bir sabıkam yok. Bir şey sabıkam yoktur yani bak sabıkam yoktur.
Biz 20 TL eroin alıyorduk şimdi 1 milyar alıyorsun, içine katkısı matkısı neyi?
Uyuşturucu. Bu
Adam verme, öldürüyor resmen.
Neyse fazla girme bu işlere.
bahane bir yerde içinde olacak insanın bir yerde bir bak baba.
Detaylara girme.
Yani Allah'ım şükürler olsun bizim ailemiz şey bir aile yani bize iyi yetiş.
Onu kullansak da biz yoldan çizgiden çıkmadık diyorsun.
İyi. Yok baba çıkmaz abi içinde insanın içinde yok abi ya.
Hırsızlığa, gaspa, şuna buna yeltenmedik diyorsun.
Baksana 26 tane diyorsun sabıkası var bilmem nesi var bilmem.
Evet. Her şey var abi.
Ben bunun ailesini bir araştırmak isterim. Ailesini bir nasıl ana babadan nasıl yetiştirmiş bunu yani.
Abi çocuk 14 yaşında silahlı paylaşımlar yapmış.
Yok işte ya.
Aile buna göz yummuş, bunları sildirtmemiş.
Ha baba ya dediğin gibi.
Çocuk 19 yaşına gelmiş, silahlı paylaşımları var abi.
Geçen gün görmedin mi? İsmini o kızımızın, yavrumuzun yani yavrumuzun
Narin, narin, narin.
Narin.
Narin değil. Bir daha şey var ufak iki yaşında Sıla he.
Sıla mı? Sıla Sıla he.
Sıla kızımıza şey yapıyorlar.
Yani.
Tecavüz ya bu şey yani bu 13-14 yaşındaki çocuklar bak bunlar ya.
Abi insanlar insanlıktan çıkmış ya. Hayvan demiyorum. Niye biliyor musun?
Ya bu
Hayvana hakaret olur.
Hayvandan daha aşağılar abi.
ya yaşa.
Bak bir tane meşhur söz var ya, papağana konuşmayı öğretmişler ama papağan yine hayvandır ha.
Doğru güzel söylüyorsun dediğin gibi yani. 13-14 yaş.
Abi hayvan hayvan mübarek bir yaratık ya.
Tabii ya mübarek bir dediğin gibi yani.
Yemin ederim hayvanlar bak
13-14 yaşındaki bir kere bu çocuğa nasıl bir
yılan, bak yılan bile,
Bir ha teker teker bir dakika.
aile nasıl bir şey vermiş buna? O aileyi ben merak ediyorum.
Nasıl bir terbiye?
Nasıl terbiye ver, nasıl şey yapmış?
bak yılandan tut filine kadar yavrusunu, filinden tut yılanına kadar hiçbir yavrusuna bu kadar eder.
Eyvallah, hayırlı akşamlar abi.
Birisi saldırdığı zaman öldürüyor. Bizim amına koyayım insanlarımız kendi çocuklarını öldürüyorlar.
Eyvallah. Eyvallah.
Kovuyorlar, evden kovuyorlar, git diyorlar, istemiyoruz diyorlar. En yakın arkadaşlarının en büyük darbeyi vuran adamlar oluyor. Herkesten darbe. Dünyanın Atilla'nın dediği gibi tahtanın kurusuna insanın piçine kaldık. O mesele yani.
Eyvallah.
Allah sonumuzu hayırlısı.
Peki, teşekkür ediyorum.